Hepinize merhaba. Bugün Nermin Yazılıtaş'ın tarifiyle tavuk tantuni yapıyoruz. Hemen yapılışına geçelim. Öncelikle lavaşımızı hazırlayacağız. Lavaşımız için 1 su bardağı ılık süt, 1,5 su bardağı ılık su, burada kullandığım bardak 200 mililitre, 1 tatlı kaşığı şeker ve 1 paket yaş mayayı alıyoruz. Bunları biraz karıştırıyoruz. Mayanın çözülmesini bekliyoruz. Maya çözündükten sonra 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ, 1,5 tatlı kaşığı tuz ve yaklaşık 5-6 su bardağı 200 milim bardakla un ekliyoruz. Yumuşak kıvamlı, ele yapışmayan güzel bir hamur elde ediyoruz. Her aşamasını göstermeye çalıştım. En son yine çok az böyle 1 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekleyip hamurumuzu bir kez daha güzelce topluyoruz. Dediğim gibi her aşamasını göstermeye çalışıyorum. Şimdi de kıvamını gösteriyorum. Kıvamının yumuşak, ele yapışmayan şekilde olması gerekiyor. Sonrasında da üzerini kapatıp yaklaşık en az yarım saat dinlendirelim. Sonrasında 1,5 kilogram tavuk göğsümüzü doğrayalım. Burada 7-8 kişi için 1,5 kilogram tercih edilmiş. Siz kişi sayınıza göre bunu arttırıp azaltabilirsiniz. Küçük olmasına dikkat edelim. Çünkü tantuninin özelliği küçük olması. Görüyorsunuz hamurumun kıvamı bu şekilde dinlendikçe çok daha güzel oluyor. Şimdi de hamurumuzu bezelere ayırıyoruz. Güzelce tezgahımı unladım. Sonrasında bezeler yapmaya başladım. Burada da fazlasıyla ayrıntılı göstermeye çalıştım. Fakat ayrıca benim bir tane daha yine Nermin Yazılıtaş'ın lavaşlarının içeren bir videom var. Eğer çok daha ayrıntılı duymak istiyorum, buradaki yeterli değil diyorsanız onu da izleyebilirsiniz. Boyutları da bu şekilde yaptım. Sonra üzerlerini kurumasın diye kapatıyorum. O sırada tavuğumu pişirmeye başlıyorum. Öncelikle burada biraz Nermin Yazılıtaş'tan farklı yapmışız. O burada sıvı yağ dökmüş direkt. Fakat biz tavanın içine hemen tavukları koyup bu şekilde karıştırarak pişiriyoruz. Böyle suyunu bırakmasını sağlıyoruz. Suyunu bıraktıktan sonra kendisi çekecek. Çektikten sonra biz sıvı yağ ekliyoruz. O hem başta eklemiş hem de sonra eklemiş. Açıkçası biz bu şekilde yaptık. Biraz fazla sıvı yağ kullanılıyor. Burada bir çay bardağı kadar sıvı yağ eklendi. Sıvı yağdan sonra 1,5 tatlı kaşığı tuz, 2-3 tatlı kaşığı toz kırmızı biber ekleyelim. Biz bu aşamada sevdiğimiz başka birkaç tane daha baharat ekledik. Fakat asıl Nermin Yazılıtaş'ın tarifi sol köşede yazdığım gibi ve anlattığım gibidir. Sadece pişirim olarak farklılık yaptık. Fakat biz genel olarak bütün tavukları pişirirken önce tavuğun kendi suyunu salmasını ve çekmesini bekleriz ki yumuşak bir tavuk olsun. Fakat siz Nermin Yazılıtaş'ınki gibi yapmak isterseniz önce sıvı yağ ve tavuğu aynı anda ekleyin, o şekilde pişirin.
Sonra eğer yoğurtlu tantuni şeklinde isterseniz süzme yoğurt, su ve tuzu karıştırarak çok cıvık olmayacak, biraz koyu olacak şekilde bir yoğurt hazırlayın. Maalesef bizim süzme yoğurdumuz yoktu. O yüzden buradaki kıvam sizi yanıltmasın. Biraz daha koyu olması gerekiyor. Ayrıca içerisine kuru soğan, domates, maydanoz, biber turşusu gibi şeyler ekleyecekseniz onları da şimdi hazırlayabilirsiniz. Sonrasında ekmeklerimizi açmaya başlayalım. Burada da ekmek açımını göstermeye çalıştım ve sonra pişirimini de. Fakat ben de bunu ilk kez yapıyordum açıkçası. Çok daha güzelini görmek isterseniz bir tane daha lavaş videom var. Onu izleyebilirsiniz. Ben de annemden nasıl öğrendiysem onu yapmaya çalıştım. Biraz ince olmuş, büyük olmuş lavaşlarım ama gayet güzeldi. Sadece ince olduğu için daha çıtır olmaya meyilli oluyor. Buna göre boyutunu ve inceliğini ayarlayabilirsiniz. Yoğurtlu tantuni üzeri için biz biraz da tereyağı ve sıvı yağını kızdırıp üzerine kırmızı pul biber ekledik. Bunu da tantuninin üstüne yoğurt döktükten sonra üzerine gezdireceğiz. Şimdi size yoğurtlu tantuninin nasıl yapıldığını göstereceğim. Ama bence kesinlikle şu yağ basma aşamasını normal tantunide de yapın. Çok güzel olur. Bu şekilde içine istediğimiz miktarda dürdükten sonra istediğimiz başka malzemeler varsa onları da dürüyoruz ve kesmeye başlıyoruz tabakta. Üzerine yoğurdumuzu ekliyoruz. Dediğim gibi yoğurt cıvıklığı sizi yanıltmasın. Biraz daha koyu olması gerekiyor. Bizde süzme yoğurt olmadığı için bu şekilde oldu. Sonra üzerine yağı ve üzerine çok az da yine tavuk gezdirin. Çok güzel bir görüntü oluyor. Çok lezzetli oluyor. Artık dışarıda değil evde yiyoruz. Umarım siz de beğenirsiniz. Afiyet olsun.